Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sonic T P'yi deniyor olacağız. Sonic T P gerçekten çok garip bir karakter. Çünkü birçok yani karakterin yaptığı Hadouken kombosunu yapmıyor ve hani farklı bir özelliği var. Hemen şöyle göstereyim. Ağır kombosunu hemen hızlıca göstereyim. Kısa zaten ağır kombosu. Alt ağıra bastığınız zaman da rakibinizin arkasında direkt beliriyorsunuz ve hani mesafesi var bu arada. Hani yakın olmanız lazım. Şöyle. Ve bir tane daha tekme atıyor. Tekmesi doğrusu hava havada olan hani şey ama hani bunu yapmak için yapmışlar zaten bunu. Pat pat. Hani şey deneyeyim şöyle şöyle. Ha yani hepsi oluyor. Eğer ki havada hafife basarsanız oluyor. Hadouken kombosu yok. Ağır hani ileri ağır geri falan tarzı. Çok garip ilk defa. E, alt şey hafife geçtim. Hafife basayım. Hafif böyle. Eğer ki alt hafife basarsanız şöyle bir e, şey yapıyor. Rakibe yaklaşmak için. İstiyorsanız bunu yaptıktan sonra direkt komboya başlayabilirsiniz mesela. Ya da ağır ağır komboya devam edebilirsiniz. Göstereyim şöyle. Genellikle bunun için kullanıyorum ben. Ee, Special'ına geçtim. Special spin dash atıyor. Alt spin dash'i yok. Ee, havada eğer e, atarsanız şeyi, special'ı, şöyle bir özellik yapıyor ve yerdeyken de vurmaya devam ediyor. Onu da göstereyim şöyle. Güzel tarafı o. Geriye gidiyor bir de. Hani bazen tutturmak konusunda zorlanabilirsiniz ikinci ya da üçüncüyü. İyi, alanı da güzelmiş aslında. bir, iki, üç, dört, dört tane vurabiliyoruz havadayken. Ee, bunun en önemli kısımları special'ları. Çok iki tane special'ı var. Biri left button'da, biri üçgende kullanılıyor. Tabii sizde daha farklı. Hani klavyeden oynuyorsunuz, I falan oluyor galiba, bilmiyorum. I ve O mu öyle bir şey oluyor. Ee, üçgen diyeceğim ben. Üçgene bastığınız zaman şöyle bir combo yapıyor. Eğer ki alt üçgene basarsanız gerçekten çok fazla hasar vuruyor. Hani karakterin tamamen olayı üç e, güç seviyesine ulaş ve bir tane üçgene bas ki adamı öldür e, şeklinde yapılmış bence. E, left button'a basayım. Left button'da öyle vuruyor. Eğer ki alt left button'a basarsanız Sonic X'e dönüşüyor. Ve ondan sonrasında aman aman şimdi şu hasara bakın.
Ya yüzde elli mi götürüyor artık, kaç götürüyor bilmiyorum ama bayağı götürüyor. Şeye geçelim, formlarına geçelim. Süper formu var. Süper formunun ağır vuruşu böyle bir combo. Yani ki alt ağıra basarsanız da rakibinizi havaya kaldırıp tekrardan aynı ağır komboya devam edecek şekilde bir e, combo sergiliyor. Eğer ki hani şey yapabiliyor muyuz diye bakayım. Yani e, havada e, hafif vuruşun çok bir olay olmadığından dolayı şey yap-, yapmıyor. O yüzden en mantıklısı vurup e, ağır combo ile devam etmek. Ağır vuruşun altında. Hafif vuruşlarına geçtim. Hafif vuruşunun kombosu şu şekilde. Çoğu zaten itme üzerine. Eğer ki alt hafif vuruş vurursanız da rakibinizin direkt kafasına ışınlandınız. Gerçekten direkt kafasına ışınlandınız. O değil, bir dakika değilmiş. Yakın olmanız lazım. Tamam, şu kadar filan bir mesafede olup şöyle mi? Yo, bayağı yakın olmak lazım. Aa, çok kötüymüş bu. Hiçbir işe yaramıyor. E, havadayken de yine aynısını yapıyor. Gidip rakibin kafasına bir tane vuruyorsunuz yani. Tek olayı bu. Special'larına geçtim. Special zaten tek bir tane. Alt special'ı yok. Yine spin dash atıyor. Şimdi asıl olayı yine dediğim gibi üçgen ve left button kombosu. Tabii sizde de yine dediğim gibi farklı. Ben kontrolcüden oynadığım için böyle diyorum. E, üçgen şu şekilde çok da fazla vurmayan e, basit bir skill atıyor. Eğer ki alt şey yaparsanız Hyper Sonic'e dönüşüyorsunuz. Ve aman aman. Bu ne hasar? Bu nasıl bir hasar? Bunu şuradan bir uzaklaştırabilir miyim bu arada ya? Left button'a geçtim. Left button'a bastığınız zaman Fire Sonic'e dönüşüyorsunuz ve gerçekten küçümsenmeyecek kadar güzel bir hasar var. Alt e, left button'a bastığınız zamansa bir kere düz vuruş atıp Hyper'a dönüşüyor. Ve yine hani yüzde altmış beşi falan götürüyor gerçekten bu sefer yani. Adam bayağı az bir canı kalıyor. Yani adamı hafifçe döv. Ondan sonrasında şu alt skill'lerden bir tanesi tuttur, zaten adam öldü direkt. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Şimdi bu formun farklı tarafı, yani bu e, base e, Sonic T P'nin farklı tarafı. Geri ve ileri giderken de şey yapabiliyoruz. Dönüşüm geçirebiliyoruz. Çok farklı bir şey. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Oynadığım şeyler arasından, karakterler arasından. Geriye basarsanız koşarken mesela herhangi bir şey için. Hani geriye basmanız yetiyor. E, left button'a bas, şey right button'a bastığınız zaman, yani dönüşüm tuşuna bastığınız zaman Dark Sonic'e dönüşüyorsunuz. Dark Sonic kombosu ağır şu şekilde. Bir daha göstereyim. Havada ağıra bastığınız zaman şöyle bir tekme atıyor. Vurduğunuz zaman bayağı uzaklaşıyorsunuz. Alt ağır yaptığınız zaman da şöyle göstereyim. Sadece rakibin yanına yaklaşıyorsunuz ve vuruyorsunuz bir tane. Çok az bir hasar veriyor. Hani olayı tak tak diye vurmak şu şekilde. Yine e, base formundaki gibi. Hafiflerine geçtim. Hafif kombosu şu şekilde.
Alt hafife basarsanız da rakibinizin direkt yanına yaklaşan, yani direkt değil de bayağı şöyle bir alandan diyeyim. Yeter mi? Aynen. Şöyle bir alandan vuran e, bir mesafe kapatma skill'i atıyor. Special'ı dur havada şey gösterdik mi? Aynen göstermemişiz. Havada X'e bastığınız zaman, yani hafif vuruşa bastığınız zaman şu şekilde rakibinizi itiyorsunuz. Special'ı şöyle bir karanlık küre atıyor ve patlıyor. Bayağı da bir etki alanı var gördüğünüz gibi. Gürültülü ya. Üçgenlerine geçtim. Üçgene basıyorum. Gayet güzel, kaliteli bir şekilde atıyor. Bunu şuradan uzaklaştırayım. Alt üçgene bastığınız zaman efendim arkadaşlar bir kopyasını çıkartıyor ve yani şu giden cana bakar mısınız arkadaşlar? Left button'a geçtim. Left button'a bastığım zaman gayet yine güzel bir hasar. Şunu bir şuradan bir uzaklaştırayım. Kıyıda köşede gözükmüyor, o yüzden böyle yapıyorum. Ee, left button'ı tekrardan alt left button yaptım bu sefer. Çok güzel değil mi ya şu? Chaos Zümrütlerin enerjisini komple emip falan böyle vurması gayet hoş. Ee, yine farklı olarak eğer ki bu sefer şampiyona doğru, yani karşınızdaki karaktere doğru koşarken, şampiyon diyorum, LoL'dan alışkanlık kaldı. İleri doğru koşup e, dönüşüm tuşuna bastığınız zaman Fire Sonic'e dönüşüyorsunuz. Fire Sonic e, oyunun içerisindeki Fire Sonic de aynı özelliklere sahip bu arada. Yani arada bozuk mudur nedir bilmiyorum ama şöyle kalıyor. Arada kendi kendine Fire Sonic oluyor falan. Bak. <laughs> Idle animasyonu birazcık garip. Ağır vuruşlarıyla başlarım. Ağır vuruş şu şekilde. Havada ağır vuruş yaptığınız zaman şöyle bir patlama yaratıyor. Rakibi uzaklaştırıyor kendinizden. Alta basıp e, ağır vuruş yaptığınızda ise bir tane tekme atıyor. Yine aynı şey özelliğine sahip galiba. Aynen. Vurup bir havada bir tane de patlatıyor şöyle. Hafifine geçtim. Hafifi. Bu şekilde. E, alt hafife bastığınız zaman şöyle bir ateş topu, şey ateş e, atıyor sadece. Special'ı yine Dark Sonic'te de olduğu gibi bir tane ateş topu atıyor şöyle. Bir dakika dur, güneş atıyormuş. Aynen güneş atıyor arkadaşlar. E, üçgenine geçtim. Üçgene bastığınız zaman gayet güzel bir vuruyor. Alt üçgen inanılmaz fazla vuran bir hasar yine. E, left button'a geçtim. Left button'a bastığım zamansa şöyle vuruyor. Alt left button yaparsanız da Öldürdüm yani rakibi bayağı bildiğin. Ee, bu formun güzel taraflarından bir tanesi kombosunun sürekli e, devam edebiliyor olması. Nasıl? Böyle vuruyorsunuz rakibinize. Yapamadım. Böyle vuruyorsunuz. Ve daha sonrasında ağır vuruşla havada yakalayabiliyorsunuz. Hani ikili bir komboya yaratabilirsiniz böyle. Ee, geçelim son formuna ve en güzel formuna. Şöyle. Evet efendim, Hypersonic olduk. Hypersonic'in ağır vuruşları şu şekilde. Eğer ki havada ağır vuruş basarsanız da yine aynı şekilde fırlatıyor ama çok az hasar veriyor bu. Neden öyle yapmışlar bilmiyorum. Alt ağır vuruş yaptığınızda ise küçük bir patlama yaratıyor. Yine fazla bir hasar vermiyorsunuz ama. Ama güzel tarafı işte alt vuruş yapıp daha sonrasında şeye başlayabiliyorsunuz. Bakayım bu nerede olursak olalım mı rakibe vuruyor? Yok. Yine şu civarlarda falan şöyle olmamız lazım. E, hafif vuruşlarına geçtim. Hafif vuruşunu şöyle bir mesafesine bakalım. Güzel mesafe kapatıyor. Güzel, gayet güzel. Havadayken de şöyle bir şey yapıyor. Herhalde yakındayken pat diye adamın kafasına yine evet yaklaşan bir özellik. E, special'ı yoğunlaştırıp şöyle bir güç, dal güç dalgası atıyor. E, üçgen vuruşuna geçtim. Fena olmayan bir hasar yine. Alt üçgen vuruşu. Vallahi epilepsi varsa üzgünüm. Bilmiyordum. <laughs> Yani ne diyeyim ki. Left button. Şeyine geçtik. Kombosuna geçtik. Aman aman. Alt left button yaptığımızda ise alt left button mı yaptım ben? Yoksa left button sadece bu mu? Evet, left button'ın alt versiyonu yokmuş. Ha doğru. Hypersonic'teyseniz eğer alt left button yaparken galiba yüzde elli canlı olmanız lazım. Onu da oyun içerisinde deneyeceğiz artık. Ee, oyun içerisinde bir girelim bakalım. Sonic T P ile. Aman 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 telif yemek istemiyoruz.
Now it's time to get serious.
Ama vuramıyorum ya. Ne oldu?
Gerçi kaç vuru şeklinde vuruyoruz ama yapacak bir şey yok. Ben dönüşebilir miyim acaba ya? Ne yaptım ben? Bir şeyler yaptım. Aa, ya, o yanlış yaptık. Abi bir dakika. Bir şekilde kombomuz var galiba bizim. Sonic T P'de böyle bir olay var galiba. Geriye kombodayken e, yani blok kısmındayken bir şey vurduğunuzda o hasarı verebiliyorsunuz gerçekten de. Ya artık bir şey charge'layıp dönüşebilir miyiz ya? Bakayım bir daha deneyeceğim. Evet, geri basıp da yaptığınız zaman o şey oluyor değil mi? Allah Allah. Gel bakalım. Hayır ya. Ya şerefsizce bitirdim ama yapacak bir şey yok. Benim de canımı sıktı gerçekten de. Oyda. Dur bir dur bir dur bir dur bir. Bir dakikanın hakkınızı. Şöyle. Kendimizi bir yüzde ellinin altına bir düşürsek. Ha bu arada dönüştüğümüzde de şey yapmıyormuş. Onu fark ettik. Ne derler ona? Power level'ından yemiyor. Ben hadi bunu da döveyim bu arada. Bastığım zaman tek yesin böyle havalı bitsin. Ne dediniz o işe? Tamam. yüzde ellinin altına düştü herhalde. Beni bir sal. Knuckles bir sal beni. Oha!
Abi bir salar mısın beni ya? Yeter artık. Hayda. Ben anlamıyorum ki böyle baga sokan karakterlerden ne haz alıyorlar ya. Lan var ya. Hazır buldum. Ağzını yüzünü kıracağım şimdi bakın. Evet, bir de blok skill'leri varmış. Geriye basıp da yaptığımız. Evet, bloktayken yapılıyormuş. Güzel bir özellik. Hadi gel azıcık döv. Şu özelliği göstermek istiyorum ya. Döv lan. yüzde ellinin altındayız herhalde artık değil mi? E yuh. Abi dur. Hayda. Bir dakika. Hayır ya. Hayır, Knuckles ölmek istemiyorum. Bir dakika dur. Ya illa öldüreceksin kendini Knuckles sen de ha. Yapamadık ya. Çok yakında olması lazım. Nasıl yapacağız o iş? Şu çok yakından atılan skill'leri hiç sevmiyorum ben. Ay. Hadi bakalım yine Infinite. Abi ya bırakayım öldür bari. Durmuyor ki karakter. Al blok. Baksana blok atıyorum. Bloğuma rağmen şey yapıyor. Abi dönüşeyim bir şey yapayım lütfen. Şuraya bakar mısın abi, adam patır kütür daldı ya gerçekten.
Bu arada normal kombomuz çok az vuruyormuş ya. Oo, yaptım. Oy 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 oy, o neydi öyle? Adamı yok ettim lan. Adamı yok ettim. Yani nereye yolladım bilmiyorum ama yok oldu yani gerçekten. Bir dakika, bir dönüşüm geçireyim ben. Bir dönüşüm geçirebilir miyim? Infinite bir sal. Tamam, dönüş. İşte bu be. <laughs> Oğlum yiyorum ya adamı, yok ediyorum. Ne kadar eğlenceli bir şeymiş bu. Abi bu da yemiyor. Hatta daha tam, tam tersini yapıyor. Bir dakika dur. Nasıl yani bu karakter şey yemiyor mu? Power yemiyor muymuş? E bu bozuk. Ben böyle döverim adamı.
Ben de şey yapmıyor diye hani özellikten yiyor diye şey yapmıyorum.
No one's gonna top that.
Kaçıyorum. Hehe. Oğlum güzelmiş lan karakter. <laughs> Ben power'dan yiyor diye düşün. Ne oldu? Niye şeye dönüştük? Hoho. Başlar başlamaz büyük bir dayak vakti Mighty için. <laughs> Oğlum çok eğlenceliymiş lan karakter. Aşırı bozuk bence. Ya en basitinden şu special skill'ini bence atamaması lazımdı yani. Mesela adamı böyle döversin. Bak hatta şöyle. E ne oldu son şimdi? Ne yapacağız şimdi? <laughs> Çok sinir bozucu. İyi hadi dur basalım. Gel gel basalım. Oğlum bak benimle uğraşma. Ha bas şeyine. Ha git. Hayda. Bir Fire Sonic olayım da paramparça edeyim şunu. Aa bir dakika, bunların da blokları var. Bir dakika dur, onları bir gösterelim abi. Şöyle. Ee, bir de ileri miydi? Yok. İleri doğru şeye dönüşüyor. Zaten mi dönüştük ya? Şöyle.
E süperin falan da vardır o zaman. Blue. Gel lan bloklayacağım. Dal. Vur vur. Oho, Dark'ın da bloğu güzelmiş. Blok değil orası, counter hata da. Dur bir de süper olayım. Tamam sen dönüşe dur. Ben de dönüşüyorum. Hadi vur. Güzel ya, eğlenceli. Aa, böyle bir özellikmiş Chaos'un filan. Şimdi bir dakika o zaman mesela şeye geçelim. Ha, bununki yiyor. Tabii ki de yiyecek doğrusu da. Bir de yemese miydi değil mi? Bakayım. Evet, havada yediği şeyler de yiyor, tamam. Sadece normal versiyonu yemiyormuş. Sadece normal versiyonda öyle bir kıyak yapmışlar yani. E tamam olur. Ben dedim ki hani ulan dedim karakter hiçbir power level yemiyor. Hani sadece ulaşmak gerekiyormuş gibi geldi bir an. Ve değilmiş. Ama çoğu skill'i şey yemiyor yani. Yine gayet güçlü bence. İyi gel basalım. El mi yaman bel mi yaman. Sallan beni. Ee, ne olayım? Hyper mı olsam? Dur şeyde Dark'ta çok fazla kapışmadık. Dark olalım bence. Bak şimdi ne edeceğim sana Omega. Ho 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 ho! Ulan ne güzel vurdu bana o tekmeyi. Abi çok güzel ya karakter, gerçekten hoşuma gitti yani.
Bu sefer ne olalım ya? Hadi Hyper'la bitirelim ya oyunu. Ne dediniz o işe? Birazcık vursun. Omega'yı da yok edelim. Hazır mısın Omega? Hazır mısın? Senin için geliyor. Abi bir dakika. Alta bastım ben. Alt komut saymamış ya. Neyse efendim. Ee, bugünlük de bu kadardı. Sonic T P'yi incelemiş olduk. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.